Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Bugünkü konumuz son zamanların en popüler diyeti olan aralıklı oruç diyeti. Neredeyse ağzı olan herkesin konuştuğu bir konu ve dolayısıyla yanlış bilgilerin, şehir efsanelerinin sel gibi akmış olduğu bir konu. Nasıl zayıflarım? Hem aralıklı oruca dair hem de nasıl zayıflamamıza dair çokça sorular aldım ve bu iki konuyu birleştirme kararı aldım. Aralıklı oruç diyetiyle nasıl zayıflarız? Dilerseniz hemen videoya geçelim. Aralıklı oruç diyeti neyi yiyip neyi yemeyeceğimizi belirleyen bir diyetten ziyade besinlerimizi hangi saat dilimlerinde almamız gerektiğini söyleyen bir beslenme modelidir. Birçok metodu vardır. 16'ya 8, 18'e 6, 23'e 1, 5'e 2 gibi. Peki bu sayılar bize neyi ifade ediyor? Esasen bu sayılar bize açlık ve tokluk sürelerini söyler. 16'ya 8 diyetini uygulayan bir insan 16 saatini açlıkla, geriye kalan 8 saatini beslenmeyle geçirecek. Gene aynı şekilde 23'e 1 diyetini uygulayan kişi 23 saatini açlıkla, geriye kalan 1 saatini beslenmeyle geçireceği bir metottur. 5'e 2 metodu biraz farklıdır. 5'e 2 metodu 5 günümüzü beslenmeyle, geriye kalan 2 gününü tamamıyla aç kalarak sadece su ve birkaç içecek haricinde hiçbir şey yemediğimiz ve içmediğimiz bir beslenme modelidir. Ancak bu biraz metabolizmayı zorladığı için biz diyetisyenler tarafından tavsiye edilmez. Bu diyeti ben direkt geçiyorum. Ben 16'ya 8 metodunu tavsiye ediyorum ve bu videoda 16'ya 8 metodunu inceleyeceğiz. Canımızın istediği her şeyi. Evet, garip geldi değil mi? Ama gerçek. Zaten aralıklı orucun bu kadar popüler olmasının sebeplerinden biri de beslenme saatimizde her şeyi yiyebiliyor olmamız. Bu evrede düşülen en büyük hatalardan birisi de daha hızlı kilo verme hırsına kapılıp beslenme saatimizde dahi almamız gereken minimum enerji miktarında almayarak vücudumuza bir şok diyet uygulatıyoruz maalesef. Buradaki anahtar kelimemiz azı karar, çoğu zarar. Ve yine dediğim gibi çoğu zarar. Zaten canımızın istediği her şeyi yiyebiliyoruz diye bazı danışanlar alması gerektiğinden çok çok fazla kalori miktarları alıyorlar ve bu da kilo vermesini yavaşlatıyor. Beklediği sürede beklediği kadar kilo veremiyor ve hayal kırıklığına uğruyor. O yüzden buradaki anahtar kelimemiz azı karar, çoğu zarar. Bazal metabolizma hızı. Peki nedir bu bazal metabolizma hızı? BMH bizim vücudumuzun gün içerisinde ihtiyaç duyduğu minimum enerji miktarıdır. Kalbimiz atıyor, kanlar pompalanıyor, bir enerji lazım. Solunum yapıyoruz, midemiz sindirimde, bir enerji lazım. Böbreklerimiz kanımızı süzüyor.
İnce bağırsak, sindirimde bunlara bir enerji lazım. İşte vücudumuzun gün içerisinde ihtiyaç duyduğu minimum enerji kaynağını ifade eder. İşte az önceki bölümde bunu kastetmiştim. Azı karar, çoğu zarar. Kilo verme hırsına kapılıp almamız gereken minimum enerji kaynağını da beslenme saatimizde alamazsak eğer vücudumuzu zorlamış, bunun önüne ve birçok rahatsızlığın önüne geçebilmek için bazal metabolizma hızımızı hesaplayıp bu kalori miktarının altına düşmemeliyiz. Bizim BMH'da bir formülümüz vardır. Kadınlar için formülümüz bu. Erkekler için de formülümüz bu. Sizler de kendi BMH'ınızı hesaplayın ve bu kalori miktarının altına mutlaka düşmemeye çalışın. Evet, geldik bir diğer merak konusu olan açlık süremde neler yemeliyim? İlaç kullananlar ilaçlarını tabii ki de alabilirler. Tok yutmaları gereken bir ilaçları varsa açlık ve tokluk sürelerini kendi hayatlarına göre, kendi yaşam rutinlerine göre dizayn edebilirler. Günde mutlaka 2 litre su içmeye dikkat etmeliyiz. Su, şekersiz bir çay, şekersiz ve sütsüz bir kahve, sade soda olabilir ve yeşil çay. Bunlardan bir fincanı geçmemeliyiz. Oruç süremizde bunları tüketebiliriz. Bu saydığım içecekler haricinde hiçbir şey içmeyeceğiz ve hiçbir şey yemeyeceğiz. Benim tavsiyem 11 ile 19 saat arasını beslenmeyle, 19-11 saat arasında açlık süresi olarak geçirebilirsiniz. Tabii ki bu genel geçerdir. Kendi hayat rutininize, kendi yaşam şeklinize göre bunu dizayn edebilirsiniz. Amacımız hızlı değil, sağlıklı kilo vermek olmalı. Ve toplumumuz tarafından diyete dair bir yanlış bilinen bilgi daha, kaçamak yaptım, diyetim bozuldu, artık haftaya devam ederim gibi cümleler bizim nefsimizin cümleleridir. Buna kulak asmamamız gerekiyor. Zaten diyetler öyle bir iki kaçamakla bozulacak sistemler değildir. Kaldığımız yerden aynı şekilde devam edebiliriz. Benim bir cümlem vardır. Kısıtlı tüketmemiz gereken besinlerin farkında olup yasakların yer almadığı bir beslenme düzeni oluşturmak en doğrusudur. Diyetlerimizde 1-2 ufak kaçamak yapmak bence diyetlerimize daha sağlam devam etmemiz için gerekli bir şarttır. Diyet yaparken kaçamaklardan korkmayın. Tabii ki abartmadığımız sürece. Evet, aralıklı oruçtan bu kadar. Ben öğrenci diyetisyen Anıl Tekinay. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.